Selamlar arkadaşlar. Karavanımızı hazırlıyoruz şimdi. Buradan yola çıkacağız. Çok uzaklaşmak istemedik. Bu hafta sizlerle Yalova'nın sevdiğimiz bir yerini paylaşacağız.
Yine günübirlik kaçamaklardan bir tanesi. Kaçamak alternatiflerinden bir tanesi.
Evet, aslında dün akşam çıkacaktık yola ama hava çok kötüydü. O yüzden bu sabaha kaldı. Şimdi Koruköy sahile gidiyoruz. Aşkım hazır mıyız?
Son şu ayağı da indireyim. Ondan sonra gidebiliriz sanırım.
Tamam o zaman gidelim.
Hadi bakalım.
Ne getirdin bize?
İncik boncuk. Ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Etiketlerimizden bahsetmedik.
Ya.
Bahsetmek ister misin? Hadi gösterelim.
Evet.
Evet.
Ya çok heyecanlıyım, çok güzeller. Ve işte karşınızda karavan etiketlerimiz. <laughs> Ya çok güzel görünüyor. Çok mutlu oldum.
Bence de çok tatlı oldular.
Yani eğer videolarımızı beğeniyorsanız bir gün belki yolda arkadan bize korna çalarsınız.
Selektör yapabilirsin. <laughs>
Selektörü görmeyiz aşkım karavanla. Bize korna çalabilirsiniz ama söver gibi çalmayın. Yan tarafta da var. Selam verme kornası.
Bence çok tatlı oldu. Böyle müzik yaparken buraya oturuyoruz ya.
Evet, bence de çok yakıştı.
Ortamızda durur bence. Güzel olur. Ha?
Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Araba soğumuştur herhalde. Bayağıdır çalıştırdık soğusun diye klimayı.
Aynen öyle. Şu an içerisi mis.
Of.
Hadi.
Hadi bakalım.
Koruköy'e doğru gidiyoruz.
Yola çıktık, gidiyoruz.
Bu arada gittiğimiz yer öyle çok karavanlık, kamplık, onun için özel bir yer değil yani. Normal bir sahil.
Ne biliyor musun? Kaçamaklık.
Evet, kaçamaklık gerçekten. Yani çocukluğumda hep gidip denize girdiğim bir yer. Şimdi orayı biraz daha genişletip yukarı otopark gibi bir yer yaptılar. Öyle olunca karavanı çok rahat bir şekilde park edebiliyoruz yani. Güzel bir yer. Böyle evde bunaldım, çok da uzaklaşmak istemiyorum, Allah'ım yakınlara bir yere gitsem dediğimizde gidebileceğimiz bir kaçamak noktası bizim için.
Ve yine İstanbul'dan Yalova'ya günübirlik gelenler için bir iki günlük böyle kalınabilecek bir alternatif.
Evet. Aynen öyle. O zaman iyi yolculuklar kocam.
Teşekkürler karım. Bu yol çok güzel ya. Sağlı sollu iki tarafta da ağaçlar var. İleri doğru gidiyor. Şimdi biz buradan döneceğiz de. Yalova'nın en sevdiğim yolu diyebilirim yani.
Evet, mavi yeşil yol.
Gerçekten mavi yeşil yol. Böyle yukarıdan gökyüzü, sağdan soldan ağaçlar.
Huzurlu bir yol yani.
Şuradan sonrası daha da güzelleşiyor. Keyif alıyorum orada araba sürerken. Güzel bence.
Buradan sonrası termal kamp videomuzda vardı.
Evet.
Giderken çekmiştik. Yalova bence tam öğrenci şehri.
Okunur Yalova'da, evet bence de.
Okunur. Yani hem okursun, hem keyif alırsın. Gezersin. Her yere yakın. Yalovalıyım diye demiyorum gerçekten. Ama 77 sevdalıları beğeni tıklarsa <laughs> güzel Yalova. O yüzden
Şu girişi çeksene, üniversitenin girişini.
hemen çekeyim. Bugün bizlere arkadaşlarımız eşlik edecek. Güzel bir kamp olsun istedik.
Akşam böyle tabu falan oynarız belki dedik.
Evet.
Şimdi yoldan geçerken onları alıp kamp yerine doğru devam edeceğiz.
Evet.
Burası da kampüsün girişi.
Evet. Hala da içeride tadilat bitmemiş. Mesela cami yapılıyor şu an. Ve arkadaşımız da bizi bekliyor. <laughs> O da bizi çekiyor. <laughs> Hadi gidelim.
Evet.
Yeter. Tayfun hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyidir, sen nasılsın?
Bugün diyetisyen olarak konuğunuzum.
İyidir bizden de.
<laughs> Akşam mangalınızı sabote etmek için geldim.
Lütfen bugün diyetisyenliğini bir kenara bırak.
Böyle dediğime bakmayın. En Adanalı benim. O yüzden <laughs> en çok ben yiyeceğim.
En çok sen yiyeceksin.
<laughs>
Bunu biz de biliyoruz, evet.
Şimdi ben gelmeden önce ben de kendi kanalıma video çekeyim diye video çekmeye başladım. Bir baktım bir araba geldi. Arkasında çekme karavan. Aynı sizinki gibi. Lan diyorum ki araba bizim araba değil. Karavan bizim karavan değil.
<laughs> Ona binecektin neredeyse.
Ama hani bu yolun kenarında da beni almaya başka biri gelmez diye düşündüm böyle. Baktım Sedat Sedat değil. <laughs> Cansel Cansel değil böyle. Allah'tan gidip bilmedim. Düşünsene binip gidiyormuşum hadi sürün falan filan diye böyle.
Biz seni arıyoruz, neredesin? <laughs> Evet.
Ya gittim ya, siz neredesiniz falan yapıyorum.
Böyle bir şeyimiz oldu. Güzel başladık. Bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Devam edelim.
Şimdi diğer arkadaşımızı almaya gidiyoruz.
Cemre'yi alacağız şimdi.
Evet Cemre'cim.
Acaba bizi nerede bekliyor?
Bir yer söyledim beklesin diye ama ben anlatamadım, o da anlamadı gibi ama bak.
Ya ben anlatamadım ya sen anlat. Yalan dudaklar. Hoş geldin Cemre.
Hoş bulduk, sağ olun. Ne haber?
<laughs> İyi, senden ne haber?
İyidir.
Süperim ben de. Vallahi hazırlıkları yaptım geldim.
Aynen, yüklenmişsin eşyaları.
İyi yaptın.
Çok heyecanlıyım. Siz?
Biz de heyecanlıyız.
Evet.
Ama senin kadar değil.
Biz yolda attık heyecanımızı. <laughs>
Değil mi? Moda girince tabii.
Aynen.
<laughs> Bir aradık seni buralarda gelirken. Yanlış yerde mi bekliyor acaba diye düşündük.
Yok, ben şaşırmam inşallah.
Ha, inşallah.
Şimdi gidiyoruz bakalım.
Evet, çok güzel olacak her şey. <laughs> Akşam 7'den itibaren yağmurlu gösteriyor.
<laughs> Evet, bayağı güzel oldu.
Artık hayırlısı, Allah kerim diyelim yani.
Vallahi dün akşamki gibi olursa biraz sıkıntı olur.
Su bayağı güzel bu arada.
Güzelim ne ya?
Ön tarafı indirebiliriz diyor.
Ön taraf zaten sadece yere bastı.
Öyle mi?
Ha, yokuş aşağı diyor ya.
Biraz indirirsek belki biraz daha basar şöyle.
Çok önemli işler yapıyorlar.
Şahin miyiz?
Çok başarılılar şu an. Aşırı iyi gidiyor.
Şöyle duruyor işte Şahin.
Şu karın yani 750 kilo kaldırdım yetmiyor.
Çok ciddiler. Çok resmi bir hava var.
Bir de karını kaldırmaya çalışıyorum yani burada.
Ya alt tarafı 810 kilo falan kaldıracaksın. Sence de biraz abartmasın, bir de bayır istersen.
Çok başarılı gidiyor her şey. Her şey o kadar yolunda ki.
Yok canım, ne alakası var? Ne alakası var kardeşim?
Önü biraz bastık mı?
Çok güçlü arkadaş, evet.
Bak.
Ulan modifiye yapıyorum. Baba
Modifiye Şahin.
Bak.
süspansiyonlardan iki bakla bir kesiyoruz.
Bak arkayı şöyle.
Baklayı bir kesiyoruz abi.
Yerleşemediler.
Hadi.
Hadi.
Acıktım.
Ben de.
Bak.
Su
Hazır çekelim.
Ne kadar indi.
terazisi bir gram oynamadı.
Su terazisini kırayım. Bu iş böyle çözülür.
Çok çalışıyorlar. Ha, beter olsunlar.
Arkadaşlar arkaya kaldırmamız lazım.
Yeminle Kur'an. Eğer Müslümansan inan itimat et, Allah seni yandırsın abla, bana bunun gelişi de bu kadar.
Arkayı kaldır.
Bak ben yaparım ama emin ol sen verim alamazsın. Yatarken ha böyle kafanın üstüne dikenirsin hep ayakların açıkta kalır, ne rüya görürsen vallahi Kur'an'ıma bilmiyorum.
Karavanın bu ucundan bu ucuna giderken bayır aşağı koşarak iniyorum. <laughs> Orayı kaldır.
<laughs> Şöyle iniyor. <laughs>
Kaldır biraz arkasını.
Kaldıramıyorum oğlum, kaldıramıyorum. Kundi.
Yapamayacaksan ben yapayım.
Al. Heyecanla izliyoruz.
Şey yapalım.
Ya geldiğimizde hava daha sakindi. Biz geldik, rüzgar başladı.
Bir şey olmaz ya, açar oyunu.
Yani bu bence şu an limitlerinde. Daha fazla zorlamak istemiyorum.
Ön tarafı indirsek biraz, şuna geldik diye böyle oldu.
Yani yokuş aşağı durduğumuzun da farkında olmamız lazım.
Şuna geldik diye böyle oldu. Yo, gerçi teker şu an ona değmiyor zaten çok.
Çok önemli işler başarıyorlar. Bana
Şimdi size hiç haddim olmayarak babamın karavanıymış gibi bir bilgi vereceğim. Karavanı böyle eğimli bir zemine koyduğunuzda şöyle iki eksenli bir su terazisi alıyorsunuz. Bu su terazisini böyle bir yere koyuyorsunuz.
Öyle değil, öyle değil.
Burada hiç fark etmez nereye koyduğunuz.
Öyle.
Burada zaten ne kadar yamuk olduğu görünüyor.
Asla öyle değil bu arada.
Velhasıl kelam şu an karavanımız yamuk.
<laughs> Hocam ya
Yapamadık biz bu işi. Tamam da hanımefendi neyi fark eder? Bu karavan şu an her türlü yamuk. Bunu nereye koyarsanız koyun.
Su terazisine ihtiyacımız olmadan belli bunun yamukluğu.
Evet yamuk. Yamuk. Teşekkür ederim. Buradan saygılarımı sunuyorum.
Edit'i ben yaptığım için bunların hiçbirini koymayacağım.
ben kaçıyorum.
Ya
Sadece benim laf söylediğim yerleri koyacağım ve sen de bana sadece böyle bakıyor olacaksın.
çek beni böyle çek.
Mayasını giymeye üşenip deniz görünce hemen atladı. O zaman.
Yetişemedim. Yetiş.
<laughs> Beğendiniz mi burayı?
Hiç değişmemiş.
Sessiz, sakin. Bence şey hoş.
Cemre zaten biliyor burayı da sen ilk defa gördün. Sen denize girdin.
Çok keyifliydi. Vallahi bir anda esti yaptım. Ben hep böyleyim. Bir anda esti yaptım. Ne zaman konuşsam dikkati üstüne çekiyor ama. Düştü ya. Kaçırdım bir de üstüne.
Bilerek düşmedin değil mi? <laughs> Sen nasıl düştün? Neden düştün yani?
Benim sandalyeme bu koydu.
Ne bileyim sen seversin diye.
Ne bileyim kızım sen düşmeyi seviyorum deyince ben de ittirdim.
Ay.
Sen niye girmedin denize?
Hı hı.
Kankan girdi, geleceğim, geleceğim dedi değil mi peş?
Dedi diye girdim attım kendimi hiç düşünmeden.
He?
Dedi ki ses şeyini kursunlar ben hemen arkandan geliyorum dedi. Ben de tamam deyip atladım.
Niye sattın? Niye sattın bu kızı?
Çünkü yedek kıyafetim yok.
Var dedim sana benim pijamam var, taytım var, bir tane daha taytım var. 100 tane şeyim var yanımda. Koca çantayla geldim.
Böyle işte. Buna inanmayacağım. Bu böyle.
Anladım eniş yani. O kadar net ki.
Bu böyle.
Ya videoda kötü çıkarım belki diye.
Ama kankam güzel çıktı.
Ya sen kötü çıkar mısın? Çılgın ya.
Seni çılgın, sen mi ben mi, adın ne senin?
Melis. Çılgın. Tamam. Bak.
Gül mü diken mi, yana yana ben yandım.
Gül mü diken mi yana yana ben.
Ah. Ben back vokalim. Sadece ahları söylüyorum.
<laughs> Peki.
Sadece düştüğüm sahneyi izlemek istiyorum. Başka
Ay ben de onu bir bakalım mı?
ben...
Ben de çünkü kafamı bir çevirdim düşmüştü.
<laughs>
Hatta
Aa!
Bir daha, bir daha.
Ben sandalyemi düzgün oturtturdum. Sonra benim sandalyemi aldı. Sana 10 numara bir yer yapacağım kral dedi. <laughs> Getirdi buraya koydu.
Oldu yeri.
45 dakika bana karavan ayarlattırdı. Benim sandalyemi burada işte böyle yaptı.
O da senin sandalyeni ayarlamış burada.
Aynen. Yatarken böyle düşerseniz karavanda görürüm ben.
Yerini yapmış.
<laughs> Gece geliyormuş, şeyi indiriyor. <laughs> Biz böyle.
Bir kalkıyorsunuz Suriye'desiniz. Çekmişim karavan.
Ya.
Geçen hikayeni görmüştüm. Antalya'da da giriyordunuz yağmur yağarken.
Gülmüşsün evet, şimşekler ama nasıl bir hava dedik yürü kız dedim.
Deniz nasıldı peki? Yine böyle sıcaktı değil mi?
Çok güzel. Bu havalarda çok güzel oluyor asıl. Su sıcacık oluyor yani. Tam şu havalarda yani.
Yarın gireriz belki.
Yarın gün doğumunda girelim. Sabah kahvaltıya da iyice acıkalım.
Evet bunu kesin yapalım. En sevdiğim. Çok güzel olur.
Gün doğumunda.
Sen de.
Gün doğumu.
Su soğuk olmaz mı?
Olmaz.
Hayır çok güzel olur. Ne olur iniş hep beraber lütfen.
Sen bir girer bakarsın. <laughs>
<laughs> Ben de o iş. Ben de.
Deniz anası varsa ben girmem.
Sabahları olmuyor ama tertemiz oluyor hakikaten. Çınarcık da öyle, burası da öyle.
ya şu an zaten çok dalgalı
Sabah deniz anası olmaz mı yani?
Olmuyor.
ya.
Anca çocuğu işe götürecek. Bak kocası işe gidecek. Çocuklar okula.
Kestik. Kes burayı.
Ne? X, X. <laughs>
Nescafe, Nescafe Express.
3C'den Cansel.
Bu kızın müzisyen olması dışında hiçbir problem yok.
<laughs>
Bu kız bayağı, ben şahidim. Ben de arkasında çalıyordum çünkü. Çıktı mekanlarda şarkı söyledi. Yani konserler verdi.
Konserler verdi, sahneler aldı.
Bir de utanmadı, şan kursuna gitti.
Bak, bak vallahi.
Bıraktım.
Ne ne ne.
Senin sesin güzel.
Şen şan.
Her şeyin bir sonu var.
Şancan.
Ya da şen şan. Yavaş. <laughs>
Sakın, sakın.
Aa!
Güçlü dur. Sakın.
Yükseliyor bu arada.
Daha izle.
Ben de ona bakıyorum.
İdo geçti çünkü. Onun dalgası geldi.
I do.
5 dalgasıdır.
I do geçti.
Aydo geçtiği için geldi.
Past tense.
5 dalgası.
Aynen.
3-5 geliyordu ya böyle.
I done mı oluyor?
I done.
Geçti yani.
Çıkalım biz yukarıya. Bunlar otursun.
Aa.
Öyle oyunlar vardı değil mi? Yuvarlak böyle diskler var. Ortada bir tane daha büyük yuvarlak.
Sağ ol Enis.
Şey yardım etmiyor.
Üç taneyle üç yukarıdan atıyorsun. Onun tamamını kaplarsan kazanıyorsun.
Şu dışlanan kişinin olsun. Allah!
Bu tarafa koyun onu.
Çok eğim var. Benlik bir durum yok.
O adam her defasında oynatan adam onu kazanıyor.
Şuraya mı?
Diğer ikisinden geç alıp dursun orada.
Adam atıyor. Her defasında kazanıyor. Ama sen atıp hiçbir zaman kapatamıyorsun.
Ben otururum onu.
Çok yardımcı oldun Enis. Çok teşekkür ederim. Harikasın. Ay baksanıza ya.
Öf öf öf. Of.
Ay kız günah. Neyse bunu koyuyorum.
Öf. Çok da gösteremiyorum. Şey.
<laughs> Gösterirken dök de harbiden bıçaklıyorsun.
Aynen o yüzden.
Tamamdır.
Eğimli ya. Oraya koyarsam.
Şunun altına iki tane taş koyaydık ya.
Heh, bak ben buldum.
Eniş. Bak bu da senin.
Tamam, şimdi böyle olursa salatanın suyu buraya gelecek.
Kankama da Fanta koyuyorum. Sarı kola.
Güzel matematik hesapları var burada.
Güzel oldu soframız arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Harika bir şey oldu.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Çok kızarmış ekmek isteyen az kızarmış ekmek.
Hepimizin.
Çok kızarmış.
Ben çok kızarmış alırım.
Her şeyin çok kızarmış şunu.
Teşekkür ederim.
Hadi ben başlıyorum.
Benim karım
Bismillah.
Vallahi afiyet olsun
Çok
Afiyet olsun.
arkadaşlar.
kızarmış fark eder mi? Yer misin?
Alırım.
Ben az kızarmış alırım. Eyvallah.
Allah'ım yüce Mevlam neler yaratıyor da koy.
Neler neler.
Ay tablo gibi oldu. Baksanıza şuraya.
Çok güzel evet, o gökyüzüyle bir de şu sarı çiçekler de güzel duruyor.
Masmavi nasıl bir şey? Evet.
Benim manzaram daha güzel. <laughs> Yutkundu.
Normal. İyi oldu değil mi ama böyle dışarıda yedik.
Çok iyi oldu.
Bir ara bir yağmur attı ama.
Bu sabah yerini kimler almış diye düşündüm kalktığımda. Hiçbiri seni, hiçbiri beni, hiçbiri bizi anlamamış. Bu sabah telefonu hiç açmadın, çaldı durdu aldırmadım. Hiçbir şey seni düşünmemi engellemez, ben anladım bu sabah.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Böyle yapıyor. Buraya gülüyor. <laughs> Bir de gülmesine daha rahat şey yapsın, camı açıyor. <laughs> Camı açıp gülüyor.
Ya denize gülüyorum.
<laughs> Boşluğa gülüyor.
<laughs> Sizle ne alakası var kardeşim?
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl, rahat uyudun mu?
Sayılır.
Gece biraz ses oldu sanki, değil mi?
Evet. Buradan gece ses yapan araba izlerse gecenin bir körü ses yapmayın kardeşim. İnsanlar uyuyor. Değil mi kocam?
Gece ses yapan arabalara.
Gece ses yapan arabalara sinirliyiz.
Evet, kahvaltı hazırlıklarımız devam ediyor.
Evet, ne zamandır yemiyorduk. Muhlama yapıyorum.
Karavanda mıhlama keyfi mi?
Evet.
Peki muhlama mı kuymak mı hocam?
Muhlama.
Neden?
Çünkü biz Rize erbabındanız.
Kim kuymak diyor?
Trabzonlular. O zaman herkes yorumlara yazsın bakalım. Muhlama mı, kuymak mı?
Yazsın bakalım. Sen muhlamadan yana oyunu kullanıyorsun, doğru mu?
Ben tabii. Tabii.
Peki.
Galiba yapılışları da bir tık farklı. Birinde mısır unu mu fazla oluyor? Neyse bilmiyorum o detayları.
O zaman bilenler yoruma.
Bilenler yoruma.
Evet, şimdi test mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Test yapıyoruz. Ben tam 1 metreyim. Eğer benim boyum kadar uzarsa bu buradan geçmiş demektir. Şöyle bol yağlı yerinden alıyorum. Şöyle bolca alıyorum.
Yani
Güzel, çok güzel.
bu mıhlama kuymak karışık kırma. O yüzden <laughs> safkan olsa 1 metre uzardı. Benim kadar uzamadı. 50 santimi var ama.
Tamam, hadi yiyelim.
Valla işin şakası efsane görünüyor.
Afiyet olsun.
Yiyelim hadi, tamam. Sağ olun hadi. <laughs> Çok güzel.
Şu yağına bak.
Bir karıştır bakayım onu şöyle.
Şu yağına bak.
Bandıralım hadi.
Ortadan alsana bakayım, o uzayacak mı?
Şu yağına bir bak.
Ha?
Şu yağına bir bak.
Ha?
Çek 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 çek.
Böyle peynirinden alayım.
Ha?
Bunun uzaması...
Hop diyor. <laughs> Atayım ağzıma.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Karşımda durduğunda, gözlerine baktığımda, içimden bir şeyler kopuyor, olmuyor. Nefesim daralıyor, yeminler bozuluyor. Cin misin, peri misin, anlamadım. O deniz gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana, gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana.
2 günlük kampımızı bitirdik. Şimdi evimize dönüyoruz. Biraz yoruldum. Bir gece kaldığımızda yorucu oluyor.
Evet, bir iki üç gün en az istiyor genel karavan kampları. Biz de bir hafta sonu kaçamağı için gelmiştik buraya.
Evet. Keyifli oldu. Arkadaşlarımızla vakit geçirdik.
Aynen, arkadaşlarımız da geldi. Birlikte vakit geçirmiş de olduk bir yandan. Bir yandan da Yalova'da bir alternatif daha sunmuş olduk size.
Evet. Yakın çevrede ya da Yalova'da gelip gidebilirsiniz. Güzel, keyifli. Yazın özellikle daha keyifli olur bence. Denize de girilir.
Evet, kumsalın dibi olduğu için deniz kenarında.
Evet.
Deniz kenarı, denize sıfır, karavan kamp keyfi.
Evet.
Peki.
Peki. Umarım sizler için de keyifli olmuştur. Bizden bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.